Şimdi toolbar bölümünden biraz bahsedelim. Fakat e, ne işlemin yapıldığından tam bahsetmeyeceğim. Çünkü zamanla bunu esasında göstereceğiz ve konumuz değil. Sadece toolbar'ın çeşitli kısa yollarından bahsetmemiz gerekiyor. Bir de ufak tefek ayarlarından ne yapılabilir onlardan bahsedeceğim. Şimdi e, Selection Tool'umuz bir seçimi yapmak için, bir klibi veya bir ses klibini seçebilmemiz için gerekli olan aracımızdır. Bu aracı işaretli ise herhangi bir tanesini seçer ve sürükle bırak metoduyla yerini oynatabiliriz. Bu uh, Track Select, Select Tool bu yine parça seçimi yapıyor. Ripple Edit burada e, iki en az iki tane klip arasında gidişatı oynatıyor. Rolling Editing Tool da yine birden fazla editlemeyi yapıyor. Ve bunların kısa yolları bakın. Ve unutmayacağız, Selection Tool için kullanılıyor. En önemli aracımız V, A, B, N ve R çok kullanmadığımız araçlar ama ihtiyaç e, duyduğumuzda işimize yarayacak araçlar. C Razor aracımız, yani jilet aracımız. Jilet ne yapar? Hop şu şekilde keser. Razor'ı elimize aldığımız anda oradan bir kesik atıyoruz. Videoyu oradan bir kesik atıyoruz. Videonun herhangi bir bölümünü videonun herhangi bir bölümünü bakın şu şekilde taşıyabiliyoruz. Herhangi bir bölümünü daha doğrusu kesit alabilip taşıyabiliyoruz. Bakın C'ye bastım, aldım, V'ye bastım, taşıdım. Gördüğünüz gibi. Bu işlemleri de yine Razor aracımızla yapıyoruz. Slip Tool iki, yine iki video arasındaki geçişi düzenliyor. Slide Tool da yine aynı şekilde onlar arasındaki geçişi e, düzenliyor. Pen Tool bir şekil çizmeyi sağlıyor. Hand Tool gördüğünüz gibi şu şekilde sağ sola oynatmayı sağlıyor. Hand Tool sağ sola oynatmayı sağlıyor. H aracımızı aldığımız sola sağa oynatabiliyoruz. Zoom aracımızda zoom girip zoom çıkıyoruz. Bu şekilde alt tuşuna basarken de zoom çıkıyoruz. Normalde zoom giriyoruz. Alt tuşuna basarken de zoom çıkıyoruz. Yani yakınlaştırıp uzaklaştırmayı sağlıyor. Kitabımızda bunların e, kısa yollarıyla alakalı bir görsel hazırladım. Bu görseli kullanaraktan bunların ne işe yaradığı, hangi, nasıl daha kısa erişebilirim cevabını oradan alabilirsiniz.